Hepinize merhaba. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber Pelos oynuyoruz. Evet, izlemişsiniz. Neden bilmiyorum ama izlemişsiniz. Allah'ın şerefsizleri izlemişsiniz. Aferin size. Bugün Arda Güler'le şey maçı yapıyoruz. Lamine Yamal. J7'imle tabii ki de. Ama bak ben size söylemiştim öbür videoda. Şey demiştim, ne demiştim lan ananı? Babamın telefonuyla çekim yapacaktım bayramdan sonraki videolarda. He, öyle mi demiştim ama. Helal lan Mert. Anne Mert. Ya kariyer modunda kalmış kafam. Ben çok tatlıyım ama değil mi? Tam öpmelik çocuk. Ananı. 2 dakika tuvalete gidip geliyorum. Rafa Silva yok ya. Rafa Silva yok ya. Rafa, Rafa, Rafa. Vinicius, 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 Vinicius. Vinicius. Vurdurtturmadı orospu çocukları. Seni o ananı. Arda. Arda. Milli yıldızımız Arda. Arda. Geçti Arda. Ananı sikeyim Arda. Arda abi bu videoyu izliyorsan kesinlikle sana söylemiyorum. Bana dava açma, param da yok zaten. Alsan alsan en fazla telefonumu alırsın, o da çok bir para değil yani. Aaaa! Piçlik ama. Arda. Ananı sikeyim Arda ya. Nasıl kaybediyorsun amına koyayım o topu? Orospu. Ben bu arada bugün 2 tane video çekeceğim. Yarın uğraşamam videoyla. Kursa falan gideceğim. Anneannemde halı yıkarım belki. O yüzden bugün de bir tane daha çekeceğim. Ama video yüklenecek, siz onu yarın izleyeceksiniz. Ananı sikeyim. Tesutagen Ter Stegen ne çektin amına koyayım sen ya? Orospu çocuğu.
Bu arada şu anda rahat küfür ediyorum da. Annem yok evde. Onlar Adana'ya gittiler. Ceyhan'a. Bizim bir akrabamız ölmüş. O yüzden ben evde tekim dedim. Şimdi bir video çekmezsem olur mu? Açtım kamerayı amına. Başladım çekmeyi videoyu. Attım golümü. Siktim hepinizi. Ben ne kadar göt bir insan oldum ya. Ya niye kasıyorsun amın evladı? O kadar eski telefondan ne bekliyorsun amına? Bu oyun ilk çıktığında bu adam daha 15 yaşındaydı. Sikerim yalan orospu çocuğuna bak ya. Beyler size bir şey soracağım amına koyayım. Siz de böyle bayramlık almaya gitmeyi sevmiyorsunuz değil mi? Bak o seviyorum diyenlerin amına koyayım senin tipini sikeyim ben o zaman. Hayır amına koyayım, o bayramlıkta giyebileceğin 100 tane kıyafet var. Tamam mı? Bak şu anda benim geçen giydiğim bayramlık. Daha şu şeker bayramı var ya Ramazan bak. Bekle. Ama bak ben bayramda bunu giydim ve şu anda bunu normal bir şekilde tişört olarak kullanıyorum. Ya amına koyayım, bayramlık bayramlık ise ben bunu sadece bayramda giymeliyim değil mi? Ve bir kez alınabilir. Her yıl iki bayram için bir tane şey alınmalı. Bak ben sana söylüyorum. Ben size söylüyorum. Ananı sikeyim, kim vurdu ya? Ben size söylüyorum beyler. Ya ananı sikim, onu yapma yapma. Orospu çocuğun o yer kesildi amına koyayım ya. Bu arada ben her zaman şöyle baktığımda şey zannetmeyin. Beni şaşı falan zannederseniz aklınızı sikerim sizin. Şey amına koyayım, kamera aşağıda, telefonun kamerası. O yüzden. Gidin J7 yazın. Biliyoruzdur amına koyayım. Herkes bir kişi bile en az bir kere J7 kullanmıştır. Amına koyayım, evde yarrak kokuyor ya. Götür sikeyim.
Amına koyayım. Ben bunları semi pro'da zannediyordum amına koyayım. Aa, ne semi pro'su? Professional'da zannediyordum amına koyayım. Semi pro'daymış orospu çocukları. Amına koyayım bunları ben professional olsam nasıl yeneceğim amına? Zor oğlum gol atmak amına koyayım. Ekmek parası. Ananı sikeyim ya. Ya orospu çocuğu ya. Amına koyayım benim de 3 güne bir deneme oluyor amına koyayım. Bak bugün mesela bende deneme vardı ha, anasını. Mako Gaşrevay otistik eşek burada. Aa bize kim? Bu kim amına koyayım ya? Maç çabuk bitsin de siktir olup gidek ya. Çabuk ya. Hadi ya. İşimiz var daha ya. Hadi ya. Bu benim işim de. Beyler 2 dakikaya geliyorum. Ya ananı sikeyim. 2 FPS'i gördük. FPS sayacına bak bak bak. 8. Uy sen ne diyorsun amına koyayım. Anneme gideyim diyeyim A101 kartını alayım. Yiyecek falan almaya gideyim. Ne amına koyayım. Ben direkt penaltı diyeceğim kardeşim. Penaltılar önemlidir. Sağ atlayacak bak. %100 sağ. Tamam. Olabilir, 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 olabilir. Uy baba piro. Ananı sikerim. Ya bak bu orospu çocuklar hep sola atıyorlar amına koyayım. Mbappe klas hareket kardeşim. Aa kaçırdı amına kodumun evladı.
Piç. Amına koyayım, biz yapsak yapmazlar amına. Aa, kaçırdı orospu çocuğu. Oğlum deneme lan falan kendini amına koyayım ya. Kardeşim. Sen bu işleri bilmezsin kardeşim. Bu da sağ atar değil mi? Ananızı sikeyim ananızı. Şakşuka şakşuka şakşuka. Uy, 5-4 bibişku. Bakın şimdi size manzara göstereyim amına. Biz mor amına koyayım. Evet beyler, bakın. Burası benim oyun odam hemen. Bakın burası, ben burayı bilgisayar falan da getireceğim, göreceksiniz. Burada çekeceğim bütün videolar. Bu kadar. Bitti. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayınız. Abone olun ki ben de daha fazla video çekeyim. Like atın ki bu videoları sevdiğinizi anlayayım. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bye bye.